Türkiye Büyük Millet Meclisi salı günü mesaiye başlayacak. Deprem felaketinin ardından toplanacak genel kurulun gündemi yoğun. Depremin yaralarını sarmak için atılan adımlar mecliste de ele alınacak. Meclisin öncelikli gündem maddelerinden biri de emeklilikte yaşa takılanlar teklifi. Deprem öncesi başkanlığa sunulan, komisyonda kabul edilen teklif genel kurulda görüşülecek. Deprem nedeniyle görüşmelerin genel kurul aşaması gecikmişti. Milyonlarca kişinin beklediği düzenlemenin hızlı bir şekilde yasalaşması ve emeklilik başvurularının alınmaya başlanması bekleniyor. Sürecin planlandığı gibi olması halinde ilk maaşların Nisan ayında hesaplara yatırılması beklentiler arasında. İlk aşamada E Y T'den iki milyon iki yüz elli bin kişi yararlanarak emekliliğe hak kazanacak. Yaş şartını kaldıran teklif diğer şartları karşılayan sigortalılar için emeklilik kapısını açacak.